Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Ben Enes. Bugün sizlerle birlikte Minecraftta Premium hesap çekilişi yapacağım arkadaşlar. Daha fazla istiyorsanız aşağıdan video beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar e, bu çekilişi e, bu çekilişte yap, e, yapılması gerekenleri şöyle bir e, ben size söyleyeyim arkadaşlar. Katılmanız için daha doğrusu. Younow Daki yayınımı beş defa beğenmek, Younow Daki e, kanalıma hayran olmak ve YouTube'daki kanalıma abone olmak, kanaldaki bu video yani çekiliş videosunu e, beğenmek ve bu çekiliş videosunun altındaki yorumlar kısmına e, Minecraftta istediğiniz skin adını, skin adı diyorum, nick adını yazmak arkadaşlar. Bu kadar kolay. Ve yirmi kişiye premium hesap vereceğim arkadaşlar. Bunu nasıl yapacağım? Arkadaşlar e, benim çok e, aramalar sonucunda bulduğum bir program var arkadaşlar. Bu programda bedavadan premium hesap çıkaran bir program arkadaşlar. Ee, ve sekiz yüz abone olduğumuz zaman bu çekilişi tamamlayacağım arkadaşlar. Çekiliş olacak yani yirmi kişiye premium hesap vereceğim. Ve arada arada böyle premium hesaplar vermeye çalışacağım. bin iki yüz abone olduğumuz zaman e, hatta bin abone olduğumuz zaman bin aboneye özel olarak e, size bu programın linkini vereceğim ve nasıl kullanıldığını göstereceğim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen bu videonun altına beğenirseniz e, çekilişe katılmak kazanacaksınız arkadaşlar. Ve hoşça.